Alkali, tabii kireçle nötralize yapacağım diye bir takım şeyler de yapacaklar. Bırakacaklar, gidecekler. Sonuç değişmeyecek. İstedikleri kadar teknolojiyi değiştirsinler. Kendi karlılıklarını arttıracaklar. Buranın toprağının, buranın bağrından o nikeli çıkarıp karını yapacaklar, gidecekler. Yine tabii maden işletmesi tarafında yenilik önermişler. Bir takım teknoloji değişiklikleriyle daha böyle bir parlatılmış, cilalanmış, daha güzel şey var. İşte sonunda metale ulaşma var. Ulusal kazanç, ulusal kazanım şeyinde nikelin saflaştırılması, kobaltın saflaştırılması. Bu tip tabii hedeflerle bu ÇED böyle bir daha hoş görünümlü hale getirerek bunu halka da bunu bu şekilde anlatıyorlar. Bunun şey tarafı da, hukuk mücadelesi tarafında da bunu getirecekler. Ama sonuç değişmeyecek. Şimdi, günde 3030 ton kapasitesi var bu tesisin. Yıllık üretimde 1 milyon ton. Şimdi bu kapasitenin dünyada örnekleri var çok az sayıda ama Türkiye'de yok. Türkiye'nin böyle bir pratiği yok. Böyle bir tesis Türkiye'de yok. Şeyler var böyle ek hatlarla büyümüş kapasiteler var ama tek başına 1 milyon tonluk bir tesis Türkiye'de zaten yok. Dioksitler, azot dioksitler, azot trioksitler altında bırakıp bu zararı verecektir. Bu kaçınılmazdır. Bu bir üzüm işletmesi değildir. Bu bir kuvvetli sülfürik asit fabrikasıdır. Asitleri, atıkları da kendi ürünü kadar tehlikelidir. Özellikle raporda bu tesisin devreye alınması, programlı programsız acil duruşları. Bizim bir hocamız var, bu konuda çok şeydir, bu konuda çok uzmandı. Bize özellikle şu Çaldağ'la ilgili konu gündeme geldiği için bir fabrikada üretim sırasında devreye alma, şeysiz duruş, programsız duruşta neler olur gösterdi. Neler olduğunu bize anlattı. Biz de orada o zaman daha iyi görebildik. Şu anda sizler çok daha iyi anlayamayabilirsiniz. Yani bazı şeyler, o bacadan çıkacak olan kükürt dioksitler, trioksitler o kadar yüksek değerlere ulaşır ki o şeyde, arıza anında, planlı plansız durmalarda bunlar hesaba katılmamış. Bu şey fabrika mükemmel böyle tıkır tıkır çalıştığı haliyle ki durumları hep orada ele alınmış.